Saygıdeğer Hobi Sokağımızı izleyenler, bugün sizlere enteresan bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. Ee, bu bilgi Yeni Ege Gazetesi'nden yirmi iki Şubat iki bin altı yılında yayınlanmış. Çok eski bir haber ama çok benim ilgimi çektiği için sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunu Esraca diye gazeteci kızımız Esra, benim çok sevdiğim arkadaşımın kızıdır bu kendileri de. Buradan selamlarımı iletiyorum. Alman Z D F televizyonunda Thomas'ın sunduğu Bahse Var Mısın adlı yarışma programında İsviçreli Michael Sauser yüz seksen sekiz ülkenin ulusal marşını notasıyla birlikte söyleyebileceğini iddia ediyor. Yarışma isteği kabul ediyor ve kendilerini davet ediyorlar. Michael elinde notalarıyla, marşların sözleriyle geliyor. yüz seksen sekiz tane marşla geliyor. İşlerinden diyorlar ki biz bunların içerisinden dört tanesinin kurasını çekeceğiz. O kurasını çektiğimiz ülkenin bize marşlarının melodisiyle, sözlerine söyleyeceksin diyorlar. Kabul ediyor. Dolayısıyla e, orkestra yerini alıyor, notalarını açıyorlar ve kura çekiliyor. Bir, Mısır çıkıyor. İki, Tayland. Üç, Bosna Hersek ve dört de Türkiye çıkıyor. Notaları konuyor ve Michael ilk dört ülkenin marşını okumak için yerine alıyor ve üç tanesini başarıyla okuyor. Jüri diyor ki tamam diyor, bahsi kazandınız. Siz üç tanesi okudunuz, Türkiye'yi okumanıza gerek yok diyor. E, Michael hayır diyor. Madem ki siz diyor dört tane diyor şey yaptınız, ben diyor Türk Milli Marşı'nda okumadan yarışmayı terk edemem diyor. Onun da okunması gerekir diyor. Ve ulusal bizim marşımızı söylerken ama diyor bir şey hatırlatmak isterim. Ulusal Türk Milli Marşı oturarak izlenmez, dinlenmez ve bütün seyircileri ve jürinin hepinizi diyor ayağa kalkmanızı davet ediyorum diyor. Onları ayağa kaldırdıktan sonra çok doğru bir şekilde İstiklal Marşımızı icra ettikten sonra e, herkes büyük bir alkışla katılımcıyı alkışlıyorlar ve başarısını, yani bahse var mısın yarışmasını kazanmış oluyor. Ama bundan sonra bir olay oluyor. O da nedir? Bu programı izleyen T R T'de o günlerde yirmi üç Nisan Ulusal Çocuk Bayramı'nın düzenlediği, dünya çocuklarını ülkemize Ankara'ya davet ettiği o dönemlerde Efendim T R T'li yetkili arkadaşlar Michael'da Türkiye'de yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'na davet ediyorlar. Ankara'ya davet ediyorlar. Onu Türkiye'de gezdiriyorlar, dolaştırıyorlar ve çok mutlu oluyor. Hepinize sağlık, sıhhat, mutluluklar diliyorum. Saygılarımla iyi günler.